Aldınsen.com'a hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ticaretle mi uğraşıyorsunuz? Elinizde ürünleriniz var ve ürünlerinizi güvenilir bir platformda satmak mı istiyorsunuz? Aldınsen.com tam da size göre. Üstelik ürünlerimizi sitemize yüklemeniz tamamen ücretsiz. Peki kimdir bu aldınsen.com? Aldınsen.com, Alphi Tasarım İnşaat Tadilat ve Dekorasyon firması tarafından kurulan, binlerce mağazayı milyonlarca müşteriyle buluşturan açık pazar alışveriş sitesidir. Aldınsen.com'da giyimden ayakkabıya, elektronikten mobilyaya, züccaciyeden kırtasiyeye aklınıza gelecek her türlü kategori mevcuttur. Neden Aldınsen.com'la olmalıyım? Aldınsen.com satıcıyı ön plana çıkarır. Satıcılar Aldınsen.com'da mağazalarını açarak düşük komisyonla kendi e-ticaret sitelerini yönetir gibi özelleştirebilir bir panele sahip olur ve profil ayarlarını dilediğince değiştirebilir. Gizlilik koşullarını sağlayan bir sistemde müşteri ile birebir iletişime geçebilir. Satıcılar zaman kaybetmeden her ürünün altına otomatik olarak kendi sözleşmelerini ekleyebilir. Satıcılar özgür ve özel SEO alanlarıyla ürünlerini sadece aldınsen.com'da değil, Google üzerinden de ön plana çıkarabilecek ayarlamalar yapabilir. Kolay arayüzlü satıcı ürün yönetim paneli sayesinde diğer pazar yerlerine kıyasla kolay erişilebilir ve anlaşılabilir bir sistem üzerinden rahatça ürünlerini yükleyebilir. Aldınsen.com'da oluşturulan mağaza güvenlik önlemleri sebebiyle devredilemez.